Arkadaşlar merhaba. Tekrar karşınızdayım. Birkaç gün ara verdik. Ee, yani bakıyoruz. Ben de sizin gibi izliyorum. Ee, zaten e, grafik videolarımı sürekli paylaşıyorum. Ee, yani grafikleri de her gün e, bir değişikliğe de kolay kolay uğramıyor. Ee, dolayısıyla birkaç gün sonra tekrardan onları e, güncelleriz. E, şimdi bu arada e, tabii en önemli konu bu Brexit konusu. İngiltere Başbakanı şu anda Brüksel'e gitti. İşte Avrupa Birliği e, yetkilileriyle bir görüşme içerisinde olacak. Bu işin başındaki kişiyle e, görüşmeleri olacak ve sonuçta e, anlaşıp anlaşmayacakları e, zannederim yarın itibariyle bir neticeye kavuşmuş olacak. Tabii şu anda hani yüzde elli elli, yani anlaşmalı da olabilir, anlaşmasız da olabilir. Tabii bu e, piyasaları da hani bir dalgalı sürece doğru itmiş durumda. E, özellikle İngiliz sterlini e, değer kaybetmişti dolara karşı, fakat tekrardan sanki bir anlaşma olacak gibi, az da olsa bir ümit var gibi, e, o yüzden tekrar toparlandı. Tabii Euro dolar paritesini de bu e, olumlu veya olumsuz yönde etkiliyor. Kaldı ki zaten Euro dolar paritesinin e, dolara karşı değerlenmesi Avrupa Birliği tarafından kesinlikle istenilmiyor e, ve bunun e, söylemlerle, ben daha önceki videomda da anlatmıştım. E, şimdilik söylemlerle e, tekrar bir yirminin altına doğru gitmesini isteniyor ki kaldı ki bir yirmi bir küsur oldu. E, oradan dönüş yaptı. İşte şimdi de bir yirmiler civarında e, seyrediyor ki e, Lagarde'ın e, konuşması olacaktır büyük bir ihtimalle. E, çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın da e, yaklaşık bir trilyona yakın, bir trilyon euro e, cinsinden bir e, teşvik paketi vardı. Onu iki bin yirmi ikinin ortasına kadar e, bir buçuk trilyon euroya e, yükseltmiş oldular. E, dolayısıyla yani orada da yani bir sorun yok. Yani euro basılacak. E, Euro basılınca euro değerini kaybedecek. E, şimdi sıra e, esasında dolara kaldı. Bu arada Japon yeni de e, yeni başbakanı Sugo'nun e, açık Sugo Saga <laughs> e, ben de bazen karıştırıyorum. E, yani Japon Başbakanı da bir açıklama içinde oldu. E, ve bugün yedi yüz elli milyar dolarlık bir e, paketin e, onaylandığı söylenildi. Hatta üstünde bir paketin onaylandığı söylendi. E, dolayısıyla E, orada da bir sorun yok. Yani orada da teşvik paketi bütün e, hızıyla devam ediyor. E, çünkü bunun ekonomilere ihtiyacı var. E, yani şu anda baktığımızda Amerika bir tek işte seçiminden dolayı e, bu pakette bir gev, yani gecik, gecikme oldu diyelim. E, yani bunun olmaması mümkün değil. Bu muhakkak olacak. Zaten e, F E D e, bir şekilde e, tahvil alımlarına devam ediyor. Fakat e, faizlerde bir zaman zaman bir yükselme oluyor. Bunun da sebebi e, piyasadaki bütün tahvillerin hepsini almıyor. Almayınca da e, faizlerde bir e, durulama veya bir hafif bir yükselme gibi bir şey oluyor. Biliyorsunuz faizler alındığı zaman, yani faizler alındığı zaman demeyelim de tahviller alındığı zaman, e, bugün bende bir şeylik var. <laughs> e, tahviller alındığı zaman e, faizler düşüyor. Hani videomu da sırf bu hatalarımdan dolayı kesmiyorum. Yani burada spontane konuşuyorum. E, herhangi bir metne dayalı da değil. Aklıma geldiği gibi olduğu için böyle ufak tefek e, e, dil sürçmeleri veya işte hatalı söylemler de olabiliyor. E, ama yani düzeltilebilir şekilde bunlar ille <laughs> böyle kesin şeyler de değil. E, dolayısıyla e, E C B'nin durumunu da bahsetmiş olduk böylece. E, orada e, bir sıkıntı yok. E, kaldı ki e, Biden'ın artık geldiği Amerika'da e, kesinlik kazandı. İşte Yellen hazineden sorumlu bakan olaraktan e, gelmiş oluyor ki o piyasa dostu. E, dolayısıyla orada da bir e, sorun görmüyoruz. E, yani bu en azından e, seçim söylemlerinde üç trilyon üzerinde, hatta dört trilyon, belki beş trilyon dolarlara kadar bir teşvik paketinin yapılabileceği konusunda e, söylemleri oldu. E, bunun da yapılabileceğini ben düşünüyorum. Yani üç, en az üç trilyon dolar ama tabii ki e, Temsilciler Meclisi ile Senato'nun bunu onaylaması gerekiyor. Orada bir sıkıntı olabilir. İşte seçim var. E, en son iki senatör için. Onun da e, Biden'ın kazanması bekleniliyor ama tabii kazanamayabilir. O zaman e, eğer kazanırsa senatoda da çok rahatlıkla e, önde olacaktır ve e, istediği gibi hareket edecektir. Yani o ona bir hareket kabiliyeti sağlayacaktır. E, orada da bir sorun yok. E, şimdi baktığımızda e, altın e, teknik analiz olaraktan yedi haftalık bir e, en az yedi haftalık bir yükseliş sürecinden bahsettim. Kaldı ki iki, son iki hafta daha tamamlanmadan, yani geçtiğimiz pazartesi günü başladı bin yedi yüz altmış dörtten e, ve şu anda da bugün bin sekiz yüz yetmiş bire kadar geldi. Yani yüz yedi dolarlık bir hareket oldu son yedi sekiz günde. Şimdi bu, bu haftayı da e, bence sıkıntısız atlatır. Belki bir dalgalanma da olabilir. Neden? Brexit'in sonucu belki yarın ve Perşembe günü e, mesela, yani iki gün e, var, orada bir süreç var. Yani onlara dikkat etmek lazım ama yani orada bir dalgalanma olur. Yani ben tekrardan böyle eski yerlere falan düşeceğimizi hiç düşünmüyorum. Bu süreç bir şekilde devam edecek. Fakat son derece dalgalı bir hareket içerisinde ons altın olsun, ons gümüş olsun. E, çünkü bunu seviyorlar. Yani bu haberleri böyle işte bazen olumlu gibi kullanıyorlar, bazen olumsuz gibi kullanıyorlar. E, kaldı ki bir de aşının işte ayın o İngiltere'de on birinden itibaren e, insanlar üzerinde e, uygulaması başlıyor. E, İngiliz halkı üzerinde. Dolayısıyla e, orada da bir, e, bir baş, yeni bir başlangıç olmuş oluyor. E, orada da bir dalgalanma yaşayabiliriz işte artık insanlara bu ama sonuçlarını bilmiyoruz. Yani o sadece bir dalgalanma olur. Sonucu pozitif de olsa, e, negatif de olsa altınla ilgili veya gümüşle ilgili sürecinde hiçbir zaman böyle bir pandemi süreci falan yok arkadaşlar. Yani bu şu anda bunu kullandılar. Hem de çok güzel kullandılar. Ama bundan sonraki süreçte ben herhangi bir bize olumsuz bir şey yaşatacağını hiç düşünmüyorum. Bu arada J P Morgan'ın bir açıklaması oldu. İşte altını bu sene içerisinde bin altı yüz elli dolar, işte iki bin yirmi iki yılında da bin üç yüz elli dolar işte bekliyoruz gibi falan bir söylemi oldu. E bunu neye dayanarak söylediğini yani çok tartışılır yani bir de manidar yani nasıl oluyor da e, tekrar buradan iki bin yetmiş beş dolardan bin üç yüz elli dolara düşeceğiz. Niye düşeceğiz? Yani sebep ne? Yani her şey çok mu günlük gülistanlık olacak? E, işte artık kimse altın almayı falan düşünmeyecek. Altından herkes elindeki altınları da satacak. Yani, e, yani bu hakikaten çok tartışılabilir bence.
E, kaldı ki şimdi bir de Bitcoin meselesi var. Biliyorsunuz Bitcoin ve coinlerin, altcoin'ler var. Onlarla ilgili de e, şu anda onları bir para gibi düşünmeyip onları da bir yatırım aracı gibi düşünüp onlara yeni bir regülasyon yapılacak. Yani bir, bir sistem kurulmaya çalışılıyor. E, bununla ilgili de bir çalışmalar olacaktır. Tabii burada Bitcoin ve diğerleri e, bundan olumlu veya olumsuz bir dalgalanmaya yakalanabilirler. Ona da dikkat etmek lazım. Çünkü artık onu para olaraktan, hani hoş PayBA bunu para olaraktan kendisi e, sisteminde kullanıyor. E, PayBA'da çok geniş bir e, yani şeyi var, kullanıcısı var. E, dolayısıyla e, Bitcoin'in de orada kullanılmış olması bu sanki Bitcoin için bir büyük bir avantaj gibi kaldı ki zaman içerisinde başka kuruluşlar da kendilerinde e, devletin verdiği izinler dahilinde bunu kullanabilirler. E, bunlar da pozitif yansır çünkü kullanıma açılı para gibi kullanılacak. Ama benim görüşüm e, zaten çok sınırlı miktarda olması sebebiyle bunun ancak bir yatırım e, amacıyla bir argümanı olduğunu düşünüyorum. Yani daha önce de bunu öyle düşünmüştüm ama sadece e, başta F E D olmak üzere bununla ilgili nasıl bir e, karar alacaklar, ne yapacaklar bu hiç belli değildi ama son zamanlarda gelen haberler sanki onunla ilgili e, daha bir e, makul bir yol e, bulunacak gibi. E, dolayısıyla bunlar nasıl olacak ama işte o belli değil. Onun için dikkat etmek lazım. Şimdi buna baktığımız zaman yani e, her şey sanki olumlu gibi duruyor şu anda, bir sıkıntı yok gibi. Tabii siyasi ve e, bir de devletler arası işte bir takım çekişmeler var. Orta Doğu'da olsun, Uzak Doğu'da olsun. E, yani bunlar tabii ki altının zaman zaman e, hareketlerinde bazı sert hareketlere neden olabilir. Ama bu hareketler sürekli olmayabilir. Şimdi altını sürekli olarak yukarı taşıyacak olan hareket, yani riskten kaçış ne olabilir? E, bence e, ne olabilir? E, bir kere hisse senetleri piyasasının ve tahvil piyasasının yani bir tıkanıklığa gittiği gerçeği var. Hisse senetlerinde son derece e, yukarı gittiği e, düşünceleri var. Yani, yani baktığınızda işte Dow Jones mesela otuz binli rakamlar söz konusu. Hani bizim borsamızı tabii ben bunun dışında tutuyorum. Bizim e, hikayemiz başka. Ama dünyaya hakim olan e, borsaların e, fiyatlarının son derece yukarıda olduğunu düşünüyorum.
Çünkü bu pandemi sürecince sanki onlar e, tabii hepsi değil ama e, yani birçoğunun e, inanılmaz fiyatlara gittiği gözüküyor. E, bunun bir kar realizasyonu hiç olmayacak mı? Olmadan geldi yani birkaç senedir bu böyle devam ediyor. Özellikle Dow Jones için, S and P için söylüyorum. Tabii Nasdaq da var yani o da e, e, yani muazzam ataklar yaptılar. E, başka krizler çıkabilir, başka şeyler olabilir. Yani e, risk hiçbir zaman riskten kaçış sürekli olmaz. Risk yani risk, riskten kaçış olmadığı gibi riskten riskli de e, e, pozisyon alınmaz. Yani şu ana kadar hep riskli pozisyon alındı ama bu arada altın da gitti yani riskten kaçıldığı için. E, sonuçta o da durdu yani şu anda dört, dördüncü ayı tamamladık arkadaşlar. iki bin yetmiş beş ve bugün ayın sekizi itibariyle e, tam dört aydır e, aşağılardayız. E, işte bir şekilde toparlanma e, emareleri var. E, ben e, bir sıkıntı görmüyorum. Bugünkü videomda biraz ufak tefek e, şeyler oldu ama e, ben bunları düzeltmeyeceğim. Gayet tabii olarak e, devam edeceğim. Anlayışınıza sığınıyorum. E, kendinize iyi bakın. E, en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.